Ala Resulina salavat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bu ara uğradığımız yerlerde tevhidle alakalı mühim bahisler arzu ediliyor. Bu deizm denen hastalık yok mudur? Yani temelinde inananlarla inanmayanların kavgası vardır. Adem Aleyhisselam'dan bu tarafa tarih iki çatı altında yürümüş, insanlar iki çatı altında toplanmıştır. Biri inananlar, diğeri inanmayanlar. Müminler, mümin olmayanlar. Bunlar da kendi aralarında kategorize edilmişlerdir. İnananlar kendi aralarında tasnif edilmiş, sınıflara ayrılmış. İnanmayanlar da kendi aralarında kategorize olmuşlardır. İnananlar dediğimizde mesela müminler doğru inanıyorlar. Hristiyanlar eğri inanıyorlar. Yahudiler yanlış inanıyorlar. Budizme mensup olanlar hakeza. Bir inanç sistemleri var ama inananlar içerisinde kurtulanlar grubuna giremiyorlar. Bir çeşit inanç onlarda. Bir de bunların karşısında hiç inanmayanlar var. Müşrikler dediğimiz, kafirler dediğimiz, inançsızlar dediğimiz, materyalistler dediğimiz, tabiatperestler dediğimiz bir de başka bir blok var. Onlar da kendi aralarında mertebe mertebedir, kısım kısım, sınıf sınıftır. Bu imtihanın icabıdır. Allah imtihanı insana vermeseydi bu tasnifat olmazdı. İmtihanı olmayan varlıklarda sınıf farklılığı yoktur. Meleklerin imtihanı yoktur. Orada farklılık söz konusu değildir. Yaratıldıkları gibi yaşarlar. İmtihana maruz kalmışlar da farklı farklı şeyler olmuş, oluşmuş, sınıflar olmuş, oluşmuş. Böyle bir şey yok melekler için. Hayvanlar için de aynı kaide geçerlidir, affedersiniz. Ama cinler ve insanlar iradeleri beyanıyla imtihana girdikleri için şerde ve hayırda sayamayacağımız kadar sınıflar olmuştur, oluşmuştur. Kategoriler meydana gelmiştir. Tasnifat oluşmuştur. Mesela siz duymuş